Selamlar herkese. Yeni bir videoda sizlerleyim. Çizim dersi serisinin ikinci videosunu çekeceğiz beraber. Bu videoda geometrik şekillerin çizimlerini yapacağız ve araştırma çizgilerini kullanmaya çalışacağız. İlk videomuzda ton çubuğunu yapmıştık ve çizgileri düz çizgi çekmeyi, yatay çizgi çekmeyi, eğik çizgi çekmeyi ve dairesel çizgileri çekmeyi öğrenmiştik. O videoyu izlemeyenler ve oradaki alıştırmayı yapmayanlar üstte kart bırakıyorum. Oradan ulaşabilirler. O zaman çizim dersi serisinin ikinci videosuna geçelim. Evet, küpten başlıyorum. Araştırma çizgilerini kullanıyorum. Bu şekilde hafif bir şekilde çiziyorum. Kalemi kesinlikle bastırmıyorum. Bu şekilde bir kare oluşturdum. Kenarlardan şu şekilde çizgiler atıyorum ve üç boyutlu hale getiriyorum. Bir de bizim göremediğimiz küp, küpün arka tarafında kalan bir kısım var. Şöyle kesik halde onları da gösteriyorum. Evet, şimdi araştırma çizgilerini kullanarak doğruyu buldum. Doğruyu bulduktan sonra bu çizgilerimi koyulaş, yani bastırıyorum birazcık. Bu şekilde daha belirgin hale getiriyorum. Evet, küpümüz bu şekilde. Evet, küpü başka bir açıdan görelim şimdi de. Evet, şu ikisi gördüğünüz gibi paralel. Bunları aynı şekilde, aynı paralellikte şuraya bir çizgi daha attım. Bakın. Şöyle göstereyim. Şöyle bir gidiş var. Gidiş var. Gidiş var. Aynı paralellikte. Aynı şekilde şuradaki çizginin paralelliğinde şunun şu şekilde bir şuraya da bir çizgi atıyorum. Şu şekilde küpümü oluşturdum. Yine arkada kalan bir kısım var. Kesik çizgilerle yine onu gösteriyorum. Evet, şu an doğru çizimi buldum ve ne yapıyorum? Çizgilerimin üzerinden geçiyorum.
Evet, çizgileri atmaktan kesinlikle korkmayın. İlk başta dediğim gibi hafif bir şekilde araştırma çizgilerini kullanarak çizerseniz hata yapma olasılığınız o kadar düşüyor. Şimdi de bir prizma yapalım. Şöyle çekelim. Bir dikdörtgen prizma yapalım buraya. Şu anda dikdörtgen çizdim. Bunu üç boyutlu hale getiriyoruz. Hafif bir şekilde bastırmadan. Yine aynı şekilde şu paralellikte şuraya bir çizgi daha atıyorum. Şöyle siz de görün. Şöyle çizgileri görüyorsunuz. Şuraya bir çizgi daha atacağım. Evet, bu alıştırmaları niye yapıyoruz? Şimdi diyelim ki bir kibrit kutusu olabilir mi bu? Olabilir. Veya bir yatak olabilir mi? Olabilir. Yani bu alıştırmaları yapıyoruz ki daha sonraki çizimlerimizde bize kolaylık sağlasın. Şimdi şurada tabii ki yine bir görünmeyen kısmımız var. Şöyle çizdim yine. Doğruyu buldum. Araştırma çizgilerini kullanarak. Şimdi ne yapıyoruz? Birazcık bastırabiliriz. Bu şekilde dikdörtgen prizmamızı da yaptık. Ve şöyle çekiyorum. Şimdi bir kare prizma yapalım. Onu da dik yapalım. Oluşturdum. Evet, yine aşağı çizgiler atıyorum. Siz de bu alıştır, bir önceki videodaki alıştırmaları yaparsanız bu şekilde cetvel kullanmadan bu şekilde düz çizgiler atabilirsiniz. Arkaya yine görünmeyen kısmı şu şekilde çizelim. Ve doğruyu bulduk. Yine araştırma çizgilerini kullanarak doğruyu bulduk. Şimdi birazcık daha bastırıyorum. Diyelim ki bu neye benzedi? Bir bina. Bir imgesel çiziyorsunuz. Orada bir bina çizmek istiyorsunuz diyelim ki. Bu şekilde bir geometrik kare prizma olabilir. Dikdörtgen prizma olabilir. Oluşturup buradan kapıyı, pencerelerini falan yapıp bir imgeseli güzel bir şekilde, yani bir binayı güzel bir şekilde çizebilirsiniz. Evet, şimdi bir üçgen prizma yapalım. Yine araştırma çizgilerini kullanıyorum.
Şu şekilde bir üçgen prizma. Şurada arkada kalan bir kısım var. Onu da şöyle noktayla gösterdim. Evet, doğruyu buldum ve ne yapıyorum? Bastırıyorum. Bu da bu şekilde bir piramit yapalım şimdi. Şöyle ortayı buluyorum. Evet, bu araştırma çizgilerini sürekli eliniz alıştırın ve hafif bir şekilde bastırmadan çizmeye çalışın. Tabi araştırma çizgilerini doğruyu bulduktan sonra da bastırabilirsiniz. Evet, şimdi bir silindir yapalım. Bakın. Evet, doğruyu bulduktan sonra bastırıyoruz. Bunların gölgelendirmelerini şu an yapmıyorum. O bir sonraki videomuzun konusu. Son olarak bir tane de koni yapalım şuraya. Elipsimi yaptım. Yine şöyle ortayı buldum. Ortadan şöyle yukarıya bir kesik çizgiler attım ve konimi oluşturdum. Son olarak da küreyi yapalım. Küreyi yaparken yine araştırma çizgilerini kullanıyorum. Evet, şurada gördüğünüz gibi on tane falan çizgi attım. Doğruyu bulduktan sonra bastırıyorum. Evet, siz de bir önceki videomdaki çizgi alıştırmalarını yaparsanız bu şekilde düzgün daireler oluşturabilirsiniz. Şöyle küre olduğunu hissettirmek için şöyle bir elips daha yapıyorum. Evet, geometrik şekillerimiz bu şekilde. Önce ne yapıyorduk? Araştırma çizgilerini kullanıyoruz. Daha sonra doğruyu bulduktan sonra bastırmaya başlıyoruz. Bu geometrik şekiller daha sonraki çizimlerimizde çok işimize yarayacak. Çizerken de söylemiştim. Bu geometrik şekillerle cisimlerimizi çizeceğiz. Onun için bu alıştırmaları yapmamız gerekiyor. Ve bir önceki videoyu izlemeyenler varsa Oradaki alıştırmaları da kesinlikle yapalım. Takıldığınız bir nokta olursa yorumlarda belirtebilirsiniz. Çizimleri, videoları beğeniyorsanız ve size faydalı olduğunu düşünüyorsanız kanala abone olup videoları beğenmeyi unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hepinize kolay gelsin.